Türbesini dışarıdan ziyaret edelim. Duamızı yapalım. Arkasından e, Üçler Mezarlığı'nı ziyaret edelim. Hazreti Mevlana'dan sonra ben Üçler Mezarlığı'ndaki annelerim var. Kendi annem ve kayınvalidem. Onların kabirlerini ziyaret etmeyi düşünüyorum. Şuradan. Şu kapı vefat edenlerin Üçler Mezarlığı'na defnolduğu Hamuşan kapısı bu. Burası Kubbe-i Hadra dediğimiz yeşil kubbe. İçeri alt kısmında Hazreti Mevlana'nın kabri şerifi var. Şu an restorasyonda olduğu için bu şekilde. Hemen bunun karşısında Üçler Mezarlığı var. Mevlana'ya duamızı yaptık. İnşallah Üçler Mezarlığı'na doğru gidiyoruz. Evet, Üçler kabrinin hemen girişinin sol tarafında. Evet. Burası Üçler Mezarı kabri. Şu kısımda Mevlevilerin ağırlıklı olarak defnolduğu yerler var. Bir önce bahsetmiştim. Hamuşan Kapısı. Şurası Hamuşan Kapısı. Hemen burası da Mevlana Hazretleri'nin içerisi. Çok güzel bir yol var. Mevsim itibariyle yemyeşil. Bugün de aslında çok sıcak olmasına rağmen hava yağmurlu. Evet. Burada hak dostlarının kabirlerini gösteren yön işareti. Kabir ziyaretinde dikkat edilecek hususlar. Burada çok güzel ikaz etmişler, yazmışlar. Mevlevi büyüklerinden Şefikcan. Böyle biraz yakınlaştırmaya çalışayım. Hak dostlarının hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Yeşil yol. Evet. Çok harika bir giriş burası. Burası. Evet. Sessiz, sakin. Evet, yukarıda birleşmiş sarmaşıklar. Burası bir tünel gibi olmuş yani. Evet, burada fani ömrünü Kur'an hizmeti dolduran Çivilizade Hakkı Efendi ruhuna Fatiha diyor Çivilizade. Tam bunun karşısında annemin kabri var. Ha, bunu da yeni defnetmişler herhalde. Aslında burada bir aleykümselam. Şurada yol ayrımı var. Hacı Bektaşi'ye giden kaynağında buradan gideceğiz. Evet. Ee, en nihayetinde akıbet hepimizin geleceği yer burası. Annemin kabri. Esselamu Aleyküm. Ya Allah rahmet eylesin. Evet. Canım annem. Rabbim tüm annelerin kabirlerini pür nur eylesin. İnşallah onlar da bizlerden razı olmuşlardır. Değilse de arkalarından Fatihalarla, hayırlı amellerle hayırla yad etmek, ruhlarını şad etmeye vesile güzel ameller yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Evet. Her tarafta. Bu arada mezarların, mezarlık taşlarının üzerindeki e, bu şekilde külahlar var. Bunlar onların manevi hallerini e, ifade eden ya da mensup oldukları manevi evet, yollarla alakalı bilgi veren. Şöyle gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Elhamdülillahi rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ya Kerim. Kabirlerini pür nur eyle Allah'ım. Cennet bahçelerinden bir bahçe haline getir Ya Rabbi. Rabbim bizler de onların halleriyle hallendiğimiz zaman arkamızdan hayırlı ameller işleyecek nesiller nasip et Ya Rabbi. Cümle ümmeti Muhammed'le beraber yavrularımızı salihlerden, salihalardan eyle. Salihlere önder olacak kişilerden eyle Allah'ım. Akıbetimizi hayırlı, hayırlı, bereketli uzun ömürler ver. Cümle ümmeti Muhammed'le beraber Ya Rabbi. Evet, değerli takipçilerim, hiç düşünmediydim böyle bir yayın ama zuhurat vardır bir hayır diyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da yanlış hatırlamıyorsam Eksümür, eksürü zikre hadimil lezzati diye bir hadis-i şerif var. Dünya ölümünü acılaştıran ölümü çok zikredin diye. Çünkü öleceğine inanan insan dünyaya ciddi ciddi meyletmez. Burada bir önce yön levhasıyla tekrar ikinci bir yön levhasını gördüm. Mustafa Kurucu, Konyalıların tabiriyle Hacı Beşzade Mustafa Efendi, Tahir Hocam, Osman Karabulut, Abdurrahman Öksüz. Abdurrahman Hocam'ın ben sohbetlerine katılmıştım. Çok mübarek bir zattı. Tahir Hocam'ın hatta Osman Karabulut'un da eserlerini okumuştuk. Evet. Şimdi buradan Tahir Hocam'ın mezarına doğru, oradan da kayınvalidemin mezarına doğru gitmeyi düşünüyoruz. Ee, yayın devam ediyor. Etsin bakalım. Vaki olan da hayır vardır. Biraz seri gidelim madem.
Allah Celle Celaluhu ya Rabbi. Bak, burada da bir kumru. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yol güzergahında denk gelen hak dostlarını, mesela burada bir şehit mezarlığı var. Hak dostlarını ta ziyaret edeceğiz. Dualarımızla yad edeceğiz. Evet. Burada bir başka mezarlık dikkatimi çekti. Evet, Abdülmecid Nursi, ünlü kul. Ha, evet, burada kitabesini şöyle sizinle paylaşayım. Bediüzzaman Hazretleri'nin kardeşi. Evet, on beş sene ondan ders alan Mesnevi Nuriye ve İşaretül İcaz Mütercimi ve eski Diyanet Reisi Ahmet Hakkı. Ben bu dünyada böyle bir mani görüm dedi. Evet. Allah cümle hak dostlarından razı olsun. Evet. Dualarımızla Fatiha-i Şeriflerle yad ediyoruz. Aa, Müftü Efendi'nin de mezarı burada bak. Evet. Ya ya. Netice itibariyle akıbetimiz Cenab-ı Hak hayır eylesin. Nihayetine varacağımız yer burası. Tabii. Hep mezarları göstermeyelim. Kenarda çıkan böyle güzel güller de var. Hmm. Mezarların dışarısı güzel. İnşallah <laughs> içerisi de güzeldir.
Buradan Tahir Hocam'ın mezarına doğru gidiyoruz inşallah. Bu canlı yayın olduğu için tam normal yürüyüş mesafesinde, yürüyüş süresinde gidiyorlar. Normalde bir kayıt olsaydı video onu hızlandırıp bu süreyi kısaltabilirdim ama o imkanım yok şu an. Evet. Mezarlıklar gerçekten temiz, bakımlı. Ee, ikindiden ezan okunmaya başladı. Başlayacak.
Abdurrahman hocamın mezarı. Abdurrahman Öksüz. Subhanallah. Bu Muhammed Lütfi Öksüz bu arkası. Allah rahmet eylesin. Evet. Evet. Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin kabri burası. Burası Tahir hocamın. Yani Aziz Allah. Yani bu dikkatimi çeken tarafı çok mütevazi. Özellikle kendisinin vasiyet ettiğini söylediler. İşte Tahir Hoca Konyalı meşhur tip vaiz. Allah aziz Allah ya Rabbi. Şu an Tahir Hocam'ın mezarına geldik. Kitabesi ay mübarek. O kumruya bak ya, Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. En'amte aleyhim ghayril.
Aziz Allah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. Âti seyyidina Muhammeden el vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel âliye ve ba'at makamen mahmuden lellezî va'ate inneke lâ tuhliful mi'ad. Evet, ezanı Muhammedi'nin e, tamamıyla biz de videomuzu tamama erdirmiş olalım. Bu da hüsnü hatim olsun hocamın. Bunu okumak istiyorum. Ha, sen şöyle dur da ablam çekmesin, gel. Şuraya dur, setre yapsın. Geç şöyle. Ha, tamam. Ablam çekmesin ha. Şöyle geç şöyle biraz daha. Tamam. Şimdi diyor ki candan ve cihandan geçerek affına geldim. Hasret dolu ruhumla huzurunda eğildim. Gufranını, rızvanını Rabbim kerem eyle. Şad et beni bil cümle ziyaretçilerimle. Tabi biz de inşallah biz de ziyaretçi olduğumuzdan bu ifadeye mazhar olduğumuzu düşünüyorum. Candan geçen aşıklarını ancak seni ister. Lütfunla nazar kıl, bize didarını göster. Konya ulemasından Hacı Veys Efendi Zade, Hacı Mustafa Kurucu Efendi ruhuna El Fatiha diyoruz, bitiriyoruz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin cümle Evliyaullah Hazaratının diyorum. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as-selavat.